Başka bir şey. Tamam mı? Yani
Yani muhafazakar olunca
kabul.
eşcinsel bile kabul ama
Şimdi eşcinselleri veya normal insanları muhafazakar olanlar olmayanlar diye ayırırsak eğer, bu işin sonunda bizim
ya uçmuş ya, bütün kavramları birbirine karıştırmış. Muhafazakarlık ne demek? Muhafazakarlık nedir?
tutucu olmak.
Yani muhafazakar dünya
Mesela ben mesela
görüşündeki insanlar neye göre yaşarlar? Yani herhalde dini duyguları çok daha ağır, mütedeyyin tabir ettiğimiz insanlardır, değil mi?
Cemil, ama yani parayla imanın kimde olduğu belli olmaz. Cemil Bey'in hangi konularda nasıl yaşadığı konusunda biz nereden bileceğiz şimdi?
Dolayısıyla yani bütün kavramları böyle şey yapmış, çorba yapmış. Biraz defile zannetmiş ya.
Kasap askısına astılar. Kasap askısına bütün kavramları. İstedikleri gibi kesip parçalayıp bir Türkiye yaratmaya çalışıyorlar.
Değil mi?
Olmaz. Bak olmayacak Kerimcan. Bunu göreceksin Kerimcan.
Çok enteresan.
Olmayacak, başaramayacaklar.
Yani insanlar artık gülüyordur herhalde. Ben gülüyorum.
Ya gülmese de acı acı.
Şu programda bir saatten beri aynı mevzuyu konuşuyoruz ama herhalde artık insanlar da gülüyordur buna.
Acı acı. Acı acı, acı acı. Yani artık acı duyuyorum artık.
Peki aslında ne oluyor Türkiye'de?
Peki aslında olan şey ya zam.
Zamlar yağıyor. Doğalgaz, elektrik ve dolayısıyla her şeye. Üretimde kullanılan bütün enerjinin temeline zam yapıldığı için her yerine.
Yaşamın her saniyesini zorlaştırmak için. Bak ben anlattım geçen gün. AKP iktidarının, hadi gel sıralayalım ikimiz niçin AKP iktidarına oy verdik. Bir, Avrupa Birliği'ne girecektik. Ne oldu Kerimcan?
Girdik giremedik.
Yalan oldu, yalan oldu.
Yalan.
Yalan oldu. Hani enflasyon düşecekti, ne oldu Kerimcan? Yalan oldu. Hani biz dış borçlarımızı ödeyecektik, dış borçlanma azalacaktı. 450 milyar dolar iç ve dış borç tutarına yükseldi. Dış borç tutarımız 230 milyar dolar. Ne oldu Kerimcan? Hani ödeniyordu? Yalan oldu. Hani büyüme istikrarlı bir şekilde çok artacaktı. Ne oldu? Yalan çıktı. Peki hani işsizlik düşecekti? Ne oldu? 14 milyona çıktı işsiz rakamı. Yalan oldu. Hani asgari ücretten vergi alınmayacaktı? Hani asgari ücret insanların yaşam standardına göre belirlenecekti? Yalan oldu. Yalan. Yalan. Peki dış ticaret açığı düşecekti hani? 60'a doğru gidiyor.
O da yalan.
Bütçe açığı olmayacaktı hani? Hani istikrarlı bir kamu maliyesi politikası vardı. Ne oldu? O da yalan oldu. Peki bütün bu yalanlar, istikrar yalanları neyle son buldu? Zamla son buldu. Çünkü her aymazlığın, her bu bonkörce harcamanın sonucu zamla biter. Zammın sonucu da zulüm olur. Enflasyon rakamını Merkez Bankası tutturamadı diyor. Niye tutturamadı? Zam yapıyorsun sürekli. Nasıl tuttursun? Çünkü bol keseden dağıtıyorsun. İnsanlara iş vermek yerine insanlara kömür veriyorsun. İnsanlara aş kazandırmak yerine sen götürüyorsun kapısına bırakıyorsun. Nereden buluyorsun da o parayı bırakıyorsun?
Kamu maliyesinden. Valiye, vali efendi bin o kamyonun önüne, git o köyde vatandaşın kapısının önüne kömürü sen bırak. Para nereden? Vali beyin kesesinden mi? Senin aldığın çok yakındığın başbakanlık maaşından mı? Nereden geliyor para? Nereden geliyor? Elbette ki aç kalmamalı. Elbette ki açıkta kalmamalı. Ama açlığı ve açıkta kalmayı yok etmenin bir tek formülü vardır. İnsanlara iş vereceksin. İş. Yeşil kartı dağıttın, ne oldu? Hastane sistematiği çöktü. Şimdi ne yapıyorsun? Yeşil kartların tamamı 2008 ile itibariyle ortadan kalkacak. E hani ne oldu? Bu sadaka kültürü, bu insanları yoksullukta eşitleyen anlayış bitmiştir. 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 Doğu ve Güneydoğu'da insanlara iş vermek yerine çocuk başına para ver. Kadına götür ver. E tamam, iyi de iş ver kardeşim ya. İş, iş. İnsanlar çalışsınlar, insanlar üretsinler, insanları çalıştır, insanların işi olsun. Aa, iş verme, aş verme, sadaka ver, sadaka ver, sadaka ver. Ülkeyi çökerteceksin. Bak bu zamların önü durmaz Kerimcan. Dolar 100, bir varil petrolün fiyatı 100 dolar. Bunun altından Türkiye nasıl kalkar? Dedi ki batar.
Nasıl kalkacak?
Bu ekonomi batar.